Şey, oyna sen çok göze batmazsın.
Müsait olsa oynayacağım da. Bir şey büyüyemeyen bu değil mi? Hayır hayır hayır. Konuşuyorsun burada hemen gel.
Ben severim. Ben hala gidip sallanırım parklarda.
Ben de sallanırım, müsait olsa gideceğim de.
İçimdeki çocuğu eğlendirmeyi seviyorum.
Atarım seni şuradaki havuza, görürsün.
Vallahi onu da yapardım da soğuk şimdi. Saçma şimdi.
E biz en iyisi Yasemin'i atalım ya. Allah hepimiz kurtulalım. Atalım atalım.
Peki Yasemin'in evi beklediğin gibi miydi?
Evet, beklediğim gibiydi. Yani ama biraz daha wow olabilirdi konuşmalarından dolayı. Hele ki çeyizli bence Diana'ya katılıyorum.
Hele ki yok canım, bana yaptığı yorumlara nazaradan ben her şeyi wow bekliyordum ama de, detaylara girdiğin zaman çok karmaşık ve çok eksik yani.
Çeyizli ben de bir wow bekliyordum ama eş bence evet. Aynen öyle. Ben de öyle.
Halılar zaten fiyas. <laughs>
<laughs> Mesela yatak odasına çok laf etti Diana'nın ama
As aksesuarlar ko, afi- fiyasko yani. <laughs> O yüzden
mesela senin yatak odana çok laf etti ama senin yatak odan buraya on basar.
Danla. Aynen. O yüzden puanlamada hakkımın yenmesini istemiyorum arkadaşlar.
Yemeyelim inşallah. Ben hak yemiyorum.
İnşallah.
Hak yediğimi de düşünmüyorum hiçbir zaman. Herkes hak ettiği puanı veriyorum şahsen.
Yok, ben sadece bizim aramızdaki puanlama stratejisine göre konuşuyorum şu an ki bunu. Yani millet- çünkü bizde artık şey çıktı, artık kimse eve puan ya da yemeğe puan vermiyor. Tamam, herkes stratejik davranıyor.
Tamamen şu an gelinlere puan verme durumu başladı. Bence gelin evi değil, gelin puanı gelin puan gibi oldu.
Gelin puan evi. <laughs>
Nereden buldun?
Ne var? Neden geldin? Sorabilir miyim?
Diana'dan aldım, hiç içmesem daha sertliği yok.
Nasıl geçmez?
Çiçek, ne yapıyorsun sen? İyi misin?
Hala çok fena ya.
Evet, bugün eğleniyor musun Elif?
Evet, çok eğleniyorum. Biraz daha eğlenebilir miyim ben bu simgeyle?
Evet. Seni eğlendireceğim Elif. Keyfin yerine gelecek. Hiç merak etme.
Aşkım ben zaten çok keyifli geldim zaten.
Bak.
Hiç sıkıntı yok.
Ne bu aşkım aşkım Diana gibi her şey aşkım diyorsun.
Diana aşk, aşk o diyor.
Aşko diyor Diana.
Ama biz de aşkı diyoruz yani.
Aşk, aşk, aşk.
Aşkımızı temsil ediyoruz.
Değil mi? Biraz ciddi ol.
Aşk o Diana. Diana.
Yasemin sen eğlen diye sana bubble show yapıyor.
Ay, en istediğim, en aradığım şeydi hayatta.
Seni, seni balonlara boğacağım.
En aradığım şeydi.
Balonların, balonların içinden yeniden doğacaksın Elif.
Ah, ben zaten doğmuşum doğacağım kadar.
Ama bazıları, ama bazıları da balon gibi patlayabilir.
Diana'yı doğdur sen. Acaba bu taş kimeydi?
Dın dın dın.
Çok heyecanlı. Acaba neler oluyor?
Dın dın dın.